Okul öncesinde felsefe nasıl öğretilebilir? Şimdi müzikçiler örnek alınabilir burada mesela. Bir insan ne bileyim mesela piyano çalmaya başlarsa bir öğretmeninin desteğiyle veya başka bir enstrüman. Bizde birazcık kara düzen ilerliyor Türkiye'de ama genellikle yöntemli bir şekilde bir insan bir enstrümanı bir öğretmeninden öğrendiği zaman mesela şöyle başlıyor.
Evet.
Bir papatya resmi koyuyor önüne. Diyor ki bunun diyor bu resme bak, bu resmin senin zihninde oluşturmuş olduğu duyguları tuşlara dök diyor mesela.
Wow.
Yani ona neyi öğretiyor o öğretmen? Bakın o müzik bir karşısında papatya resmi var. Bunun tuşlara basılaraktan çıkarılmasını istiyor. Neyi öğretiyor? Aslında fantazi gücünü öğretiyor ona. Fantastik düşünme. Fantazisini güçlendiriyor yani. Şimdi bizim en erken yaştan itibaren çocuklarda fantazi gücünün mümkün olduğu kadar güçlü olması için onlara hayal güçlerinin güçlü olması için onlara fırsat tanımak gerekiyor. Yani hayal etmelerini öğretmek gerekiyor. Örneğin dediğim gibi bir papatya resmi alıp verip bu senin zihninde ne tür duygulara yol açıyor? Bunu mesela bilmiyorum, içindeki buna bakıp içinde oluşan duyguları kağıda döker misin mesela? Başka bir resme dönüştürme olabilir. Dediğim gibi bir enstrüman çalmasını öğreterekten yapılabilir bu. Veya yani çocuk olduğu için belki yazmasını bekleyemeyiz ama onun da sohbet edilebilir. Sohbet edilebilir. Mesela bir resim gösterip bu sende ne tür duygulara yol açıyor? Ne hissediyorsun mesela? Bu şey yapılabilir. Yani orada özellikle de zıtlarla çalışmak, çocuklarda, küçük çocuklarda zıtlarla çalışmak, yani karşıtları göstererekten onlarda Her ikisini birden görerekten düşünmesi, bir şeyi kendi zıttıyla düşünmesi. Yani kendisinin zihni bir tane ama karşıda iki zıttı gördüğü zaman iki zihinmiş gibi tasarlayacak kendisini. Yani karşıtlarla kendi kendi içinde kendi karşıtını düşünerekten diyalog şey yapacak. Yani kısacası insanın hayal gücünü güçlendirmek için ne gerekiyorsa onu yapmak gerekir diye düşünüyorum. Mesela ilkesel olarak çocuğa kitap okumak gerekir. Yatağa giderken öyküler mesela, masallar, daha sonra romanlar olabilir ama okumak ve o okunan üzerinde çocukla belki de sohbet etmek. O okuduğu şeyi okuyorsunuz, uyuyor ama mesela okuduğu şey üzerine o okuduğumuz şeyin onun zihninde oluşturmuş olduğu tablo üzerine içinde oluşan duygular, zihninde oluşan düşünceler üzerine sohbet etmek gerekiyor, tartışmak gerekiyor. Yani onların hayal gücünü güçlendirmek için ne gerekiyorsa onu yapmak gerekiyor. Bir başka şey de Türkiye'de birazcık kötüye kullanılıyor bu. Bir çocuğa sorumluluk bilinci aşılamak istiyorsanız ona muhakkak bir hayvan alın denir. Yani hayvan sorumluluğu, bir candan sorumlu olması anlamında. Örneğin bir kedinin sorumluluğu, bir kuşun sorumluluğu. Her gün o kuşun mesela ne diyelim kafesini temizlemesi, yemini vermesi, suyunu vermesi vesaire. Ne bileyim kediyle mesela veya köpek de olabilir bu. O insanı diğer hayvan da olsa insanı müthiş humanist yetiştiren bir yetiştirme tarzıdır. Ona bir hayvanın sorumluluğunu vermek. 10 yıl boyunca, 20 yıl boyunca, bilmiyorum artık kaç yılsa artık hayvan ne kadar yaşayabilirse ona o hayvanın sorumluluğunu vermek, bakımını vermek, o hayvanın kendisinin bir parçası olarak kavramasına yardımcı olmak. Bu da mesela bir çeşit sorumluluk duygusuyla büyütmek demektir bir çocuğu. Sorumluluk duygusunu aşılayabiliyorsanız onu vicdanlı varlık yapmak için zaten her şeyi yapmışsınız demektir.